Ağızda dağılan, nostaljik bir lezzet arayanlar buraya. O meşhur pastane kurabiyesinin sırrını bugün Lezzet Pusulası'nda çözüyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızda çocukluğumuzun tatlı hatıralarını canlandıran kıyır kıyır bir üzümlü pastane kurabiyesi hazırlıyoruz. Başlarken iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağı veya margarinimizi bir çay bardağı sıvı yağımızla birleştiriyoruz. Yağların oda sıcaklığında olması homojen bir karışım elde etmemizi sağlar ve kurabiyemizin o ağızda dağılan kıvamının bilimsel temelini oluşturur. Yağ asitleri unun gluten yapısını zayıflatarak gevreklik kazandırır. Bu karışıma bir su bardağı toz şeker ekleyip iyice çırpıyoruz. Şeker sadece tat vermekle kalmaz, aynı zamanda kurabiyemizin nemini korumasına yardımcı olur ve pişerken karamelize olarak lezzet derinliği sağlar. Ardından yıkayıp ince ince doğradığımız bir su bardağı kuru üzümü ve iki su bardağı nişastayı ilave ediyoruz. Nişasta, kurabiyeye ekstra bir kıyırlık ve hassas bir doku katar. Şimdi sıra unumuzda. üç buçuk ila dört su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. İlk etapta yarısını ekleyip üzerine bir paket kabartma tozunu ilave edin. Hamuru yoğururken hatırlatmak isterim ki tarifimizde iki yumurta vardı. Birinin sarısını üzeri için ayırıp kalan bir tam yumurta ve diğerinin beyazını bu aşamada ekliyoruz. Eğer benim gibi heyecanınıza yenik düşüp başta eklemeyi unuttuysanız endişelenmeyin. Bu aşamada eklemeniz de lezzeti etkilemeyecektir. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir kıvama geldiğinde hazır demektir. Hazırladığımız hamurdan rulolar yapıp şekillerinin bozulmaması için buzdolabında on on beş dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi yağın katılaşmasını sağlayarak kurabiyelerin kesim sırasında daha düzgün olmasını garantiler. Dinlenmiş ruloları dolaptan alıp üzerlerine çatal yardımıyla veya bıçakla çapraz desenler veriyor, ardından verev dilimler halinde kesiyoruz. Fırın tepsimize dizdiğimiz kurabiyelerin üzerine ayırdığımız yumurta sarısı ve çok az sıvı yağ karışımını sürüyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yirmi yirmi beş dakika üzerleri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Bu aşamada süreye dikkat etmek çok önemli. Zira kuru üzümlerin aşırı pişmesi acımsı bir tat bırakabilir. Kurabiyelerinizin kenarları hafifçe pembeleştiğinde fırından alabilirsiniz. Bu lezzetli kurabiye özellikle yüksek şeker ve yağ içeriği nedeniyle dikkatli tüketilmesi gereken bir tatlıdır. Diyabet hastaları ve insülin direnci olan kişiler için kan şekerini hızla yükseltebileceğinden porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Hatta mümkünse kuru üzüm ve şeker miktarı azaltılarak veya alternatif tatlandırıcılar kullanılarak adaptasyonları beslenme uzmanlarına danışarak değerlendirmeleri önerilir. Kalp rahatsızlığı veya yüksek kolesterol sorunu olan bireylerin doymuş yağ içeriği yüksek olan tereyağı veya margarin yerine daha sağlıklı yağ alternatiflerini doktorlarına danışarak değerlendirmeleri önerilmelidir.
Gluten veya yumurta alerjisi olanlar için bu tarif alerjen içerir ve tüketilmemelidir veya özel alternatiflerle hazırlanmalıdır. Hamileler ve emziren annelerin de aşırı şeker ve yağ tüketiminden kaçınarak beslenme uzmanlarına danışarak tüketmeleri tavsiye edilir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan mis kokular, sofranızdan sağlıklı lezzetler hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.